Merhabalar. RosCo Consulting Audit olarak Rusya'da iş yapmak isteyenler için rehberlik edeceğini umduğumuz videolar serimizin ilkine hoş geldiniz. Bu ilk videomuzda sizlere Rusya'daki firma çeşitleriyle ilgili kısa bilgiler vereceğiz. Rusya Federasyonu'nda limited, anonim, şube, temsilcilik ve şahıs firması olmak üzere farklı türlerde firmalar kurmak mümkündür. Rusya'da en çok tercih edilen şirket türü limited şirketlerdir. Limited şirketler bir veya daha fazla ortakla açılabilmektedir. Maksimum ortak sayısı ise ellidir. E, minimum ana sermayesi on bin rubledir. Rusya'daki bir diğer şirket türü ise anonim şirketlerdir. Fakat anonim şirketler çok tercih edilmemektedir. E, anonim şirketlerin kuruluş sermayesi minimum yüz bin rubledir. Halka açık veya halka kapalı şeklinde kurulabilmektedirler. Limited ve anonim şirketler harici yabancılar ayrıca e, firmalarının e, şube veya temsilciliklerini de yine Rusya Federasyonu'nda kurabilmektedirler. E, şubeler ticari faaliyetlerde bulunabilmekteyken temsilcilikler e, ticari olmayan faaliyetlerde bulunabilmektedirler. Her ikisinin de e, kuruluş süresi e, yaklaşık bir buçuk iki aydır. Ana sermaye zorunluluğu bulunmamaktadır. Yabancıların Rusya Federasyonu'nda açabilecekleri son firma türü ise İ P dediğimiz şahıs firmalarıdır. Fakat şahıs firması açabilmesi için bir yabancının mutlaka geçici pasaporta sahip olması gerekir. İ P'lerin yıllık cirosu yüz elli milyon rubleyi geçememektedir. Bu ilk video ile sizlere faydalı bilgiler verebilmiş olmayı umut ediyoruz. Ee, soru ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.